Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi e, nerede, Chuchel'de geçemediğimiz bölüm vardı. Yine şansımızı deneyeceğiz. Şimdi Zehra bizi yönlendirsin bakalım. Zehroşko. Ee, hadi yap bakalım.
Ben
Sen bir dene bakalım. Ne, neler istiyor bizden. Beraber bakalım.
ne yapayım?
Bir dene bakalım. Şu soru işaretine bas istersen. Ne ne ha dur bakalım. Bekle. Gete be. Kirazımız yukarıya kaçtı.
Merhaba.
Biz şimdi onu almaya çalışacağız ama bakalım. Becerebilecek miyiz? Oo.
Ne yapacağım?
Ee, ya şu yukarıdan soru işaretine bir bas.
Şimdi
Bizi yönlendirsin bakalım. Oh, onu mu götüreceğim oraya? Götür bakalım hadi. Acaba öteki küçüğü mü götüreceğiz oraya ya? O da olabilir ha. He?
anladım.
Alabiliyor musun? Al bakayım. Ne yapacağız? Al. Onu onun üstüne koysana bir. Koyabiliyor musun? Aa yok, attı onu. <laughs> Peki onu da götür. Bir dakika.
Götür.
Buraya bunu götürüp bıraksak olur mu?
Dur, bana ver.
Al bakayım. Bir dene bakayım. Olmuyor. O, onu bırak. İstersen. Kurbağalar kurbağalar. O kurbağayı bırak şimdi.
Nasıl?
Bak bırak oraya. Heh, dur bakalım. Heh. Şimdi git yine onun üstüne bas. Bakalım deneyelim. Heh. Heh, şu kurbağayı al şimdi bakalım, onu da atalım. Bakalım ne olacak. Hadi götür bakalım oraya. Götür götür götür. Hop, onu da attık. Ee, basıyoruz ve <laughs> bir şey olmadı. Dur bakalım bize ne diyor. Gel bakalım buradan bakalım mı? Aa, bize ipucu verecek herhalde. Bak bir de
Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya.
ama önce o zaman ötekinin oraya mı gelmiş olması lazım? Yani şimdi biz buradan buraya zıplamamız lazım. E, oraya zıplamamız için de önce bunun, değil mi? Bunu alalım o zaman. Buraya bırakalım.
Oraya bırak.
Gel bakalım.
İstersen şunun yanına bırak.
Oraya olmuyor zaten. <laughs> Gel biz, biz zıplayalım bakalım ne olacak. Oho, oho, bizi oraya atabilir misin?
Oo.
Bizi oraya fırlatabilir misin? Oha, fırladık ve <laughs> hiçbir şey olmadı.
<laughs>
<laughs> Ne diyor bakalım yine. Gel bakalım, gel bakalım. Gel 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 de bak.
Orada.
<laughs> Gel şuradan bir bakalım ya. Gel bakalım.
Orada.
Bir açalım haritamızı. Ne diyor haritamızda kız? Ee, ı, ı, e, bir yapabilsek onu.
Buraya, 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 buraya.
Onu bir yapabilsek.
Öyle.
Bak. Buraya, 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 buraya.
Şimdi bundan diyor buraya zıpla diyor. <laughs> O çok güzel anlattın da biz onu yapamadık. Şimdi ne diyor? Buraya, buraya, buraya mı diyor? Şimdi bak önce buraya gel diyor. Gelelim. Vaa! Geliyoruz. Hop, bizi oraya atabilir misin?
Bu.
Bu. O nasıl bir şey ya?
<laughs>
Aa. Ee, şuna bir gelelim. Hop. Aha, dil çıktı. Hop. Aha. Bir dakika. Dur bakayım ne oldu şimdi? Dur. Bir dakika. Bir bakacağız şimdi. Gel de bak.
Galiba.
Peki o dili çıkarttık. Bizi buraya atarsa olabilir ha Zehroş. Attı ve kapandı. Olmadı. Niye olmadı? Ya da bak.
Burada bir şey mi var?
Mısır mı kaldı acaba?
E, elini alsana.
Acaba mısır mı kaldı orada? Bunun dili açıkken bizim bu tarafa atlamamız.
Elini alsana.
Aa, nasıl atacağız ki biz oraya? Gel bakayım kız. Çatır çutur ötüyorsun ha.
Anne.
Vaa, burada neler var?
<laughs> Alsana o zaman.
Böyle yap böyle.
<laughs> Gelmiyor.
Şimdi
Bu mu?
ee, ne diyor ne diyor ne diyor? Buraya at, atlıyoruz ama onun için önce buranın açık olması lazım.
Ay görmüyor.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika, anladım anladım.
Ne?
Anladım. Bak şimdi bak, gel buraya gel. Bunu atıyoruz. Bak bak gel. Hop. Aç bakayım burayı. At bizi oraya. Bir dakika, hayır. Bunu açıyoruz. Bunu alıyoruz. Zeroşko. <laughs> Ne oldu kız? He?
Kurbağacık ne?
Kurbağacık, kurbağacık. Bizi üzüyorsun kurbağacık.
Bu kurbağa mı?
Peki buna gidip bir şey yapabiliyor muyuz? Hop, aha. Gel bakayım.
Yok.
Bence oldu.
Sen gel.
Aa, olmadı.
Ben.
Bir dakika dur. Doğru bir şey yaptık ama bir şeyi yanlış yaptık. Şimdi deminki doğru doğru bir işlem yaptık aslında, biliyor musun?
Bak baba ben anladım.
Ne?
Bak. On, bak o kurbağa var ya, onun üstüne koy.
Ha.
Sonra orada dilini at.
Bak onu attık yukarıya onu. Biz şimdi ne yapacağız değil mi?
Bak o kurbağayı al.
Bunu.
Oraya koy.
Aa, bak şimdi gel gel. Hop.
Gel bakayım, gel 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 gel. Aa bir dakika ama bizim buraya gitmemiz lazım. Buraya.
Baba ver bana ver.
Al al al. Galiba. Yine olmadı. Git bas bakayım. Kurbağaya, büyük kurbağaya bassana. Onu atacak yukarıya. Atacak onu. Bas. Aa bir dakika. Buldum buldum buldum. Buldum. Eğer olursa tabii. Dur bakayım. Gel gel gel. Galiba. Şunu bir alalım şuraya. Gel gel gel. Seni alalım gel. Sen buraya gel. Şimdi bak şimdi ne yapacağız bak. Bırak bunu da.
Ay, evet, çok güzel.
Allah Zehroş düşüyor, kurbağalar yedi Zehroş. Hop. <laughs> Aldık Zehroş. Bak şimdi gel gel. Ne yapacağız biliyor musun? Bunu alacağız.
Ben bu.
Galiba. <laughs> Galiba. Bunu buradan hop buraya atacağız. Tamam mı? Şimdi bununla bir dilini çıkartalım buradan. Hop. Buraya Allah. Yok olmadı yine. <laughs> Ya Zehroşko. <laughs> Zehroşko. Gel be.
Bir bu.
Zehroş sen neler çeviriyorsun orada? Bizi kurbağalar burada perişan etti kurbağalar.
Bir şey yap.
Bir şeyler yapıyorsun, yapıyorsun sen. Gel bakayım şurada. Bak şimdi gel. Gel bakayım gel gel.
Yerler var.
Yerler maf tabii. Buradan
Bak şu girişe bile gitmiş.
bir kere bunun ağzı açık olmayacak bence. Kapat ağzını. Kap. Kapat.
Açık açık olarak.
Hayır. Bak şimdi gel buraya. Bir kere gel be. <laughs> Kirazımız, kirazımız. Hadi bize bir yol göster. Bize bir yol, hop yol haritası. Buradan diyor buna at. Ama ben onu atlayacaksam buradakini buraya atabilirim. Ee, buradaki bir dakika tamam Zehroşko. Bak şimdi ne yapacağımızı öğrendim sanki biraz diye düşünüyorum. Bunun ağzına bir tane kurbağa atacağız. Mı? Zaten başka bir şey yapamayız ki. Kurbağayı mecbur oraya atacağız, değil mi? Başka ne yapabiliriz ki? Peki buna tıklayınca bir şey oluyor mu? Buna tıklayınca bir şey oluyor mu? Yok. Hop. Bunu oraya attık mı? Attık. Aa. Aç ağzını. Bunu alıyoruz şimdi bunu atıyoruz. Hayır ya. Hayır ya. Bunu alacağız bunu. Kurbağa. Ay dur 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 açmadık ki orayı. Dur. Ama. Heh. Bak bak. Kurbağalar ötüyor bak bak. Sen kurbağa şarkısı biliyor musun? Bak bak söyle bakayım. Bak bak. Şimdi bunu oraya atacak.
Kurbağa.
Heh, dur bakayım.
Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğum nerede?
Gel ba.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Ne kadar güzel söyledin. Gel ba, hadi bakayım ba. Tamam. Buradan bir şey olacak bize. Vay.
Gidiba.
Hadi bize, bize atsın buraya bakayım şimdi nereye atacak.
Gidiba.
Gidi ba, hadi bakayım nereye atıyor bize. Gel bakayım. O olmadı.
Yeme sakın bunu, tamam mı?
Neyi kız?
Bunu.
Ha, niye yiyeyim Zehroş?
Ben yiyeceğim. Bunu yeme, tamam mı?
Neyi kız? Onları yemem ben Zehroşko. Şu kurbağaları halletmeye çalışıyorum. Şunu biraz ittirelim şöyle dur. Evet. Şimdi buradan bize atsın bu. E, tamam bunu. Hop. Hop. Heh. Şimdi öteki tarafa onu atacağına göre. Peki ben gidip bunu kapatabiliyor muyum? Kapattım. Tamam. Mantıklı bir yola doğru gidiyor gibi olabiliriz Zehroşko. Şimdi bunu beklesin bakalım. Gede ba, hadi ba.
Gidiba, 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 gidiba.
<laughs> Hadi bize bir yol göster şimdi. Tamam.
Gidiba.
Şimdi ne yapıyoruz? Hop, hop. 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 Ona yutacak. O yuttuğunu da mecburen buraya atacak diyor. Vaa! Bakalım ne olacak. Aç bakayım orayı. Bunu alalım oraya atalım. Atalım mı? Hadi bakayım. Bu nereye gidecek şimdi? Gidiyor ve hop ateşledik. Oba burada. E e gidi ba. <laughs> Hop. Şimdi ben buraya atlıyorum. Onu oraya atıyorum ve yine olmuyor. Gidi ba. <laughs> Zehroş, kurbağaları geçemedik kurbağaları. Ne diyorsun sen? Sence ne yapmamız lazım?
Bak.
Söyle bakayım.
Bak. Minik kurbağa var ya.
Baktım. Evet.
Oh büyük kurbağanın üstüne koy. Sonra dili açık olacak.
Bunun üstüne.
Onun üstüne atarsın.
Attım bunu. <laughs> Orada durdu.
Şu kurbağa. Kuşu yeşil kurbağa. Göstereyim mi?
Şunu mu?
Hı hı.
Evet, bunu aldım ben. Veremiyorum onu.
Orada şuraya bak.
Veriyorum. Düşüyor.
Orada düşüyor.
<laughs> He.
Bize bir yardım et ya. Bize bir yardım et ya. Gel bakayım. Şimdi bunu ağzını açalım. Şimdi buraya gidelim. Şimdi buraya gidelim. Vuralım. Şimdi buna gidelim. Tamam tamam dur. Tamam şimdi ona gideriz. Dur bekle. Zaten bunu geçemiyoruz ya. Dur. Tamam biz şimdi değil. Evet, kızgın öğretmenimizi oynayacağız ama önce bir şunu bırakalım da. Dur bekle bakayım. Bunu geçemedik ya. Gerçekten. Şimdi evet aç şurayı aç. Ee, bunu da buraya atalım Zehroş. Ne olacak? Gel bakalım. Ben bir şey merak ediyoruz ve onu da attık. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Ee, o zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evet. Buraya gidiyoruz ve bunu açıyoruz. Peki acaba bu dil onu tutar mı? Aa, yok. Hop diyoruz ve yine olmadı.
Çünkü
Maalesef. O zaman Zehroşko burayı bir bakalım.
Hoş. Bye.
Deneyelim, deneyelim, deneyelim. Bir sürü deneyelim. Ondan sonra tekrar oynayalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kurbağalı bölümü tekrar tekrar oynayacağız.
Tekrar tekrar oynayacağız.
Ha, Zehroş böyle dalga geçme. Görüşürüz. Bay bay.